Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skyblock'a devam edeceğiz. Like etmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. 3 kişi, 2 kişilik bir şeyler. O zaman mantar inekleri. Açığa gerek yok. Şu anlık sadece bunu kırıyoruz. Güzel. Şöyle. Güzel demir, taş, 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 demir, taş, odun güzel. Bu taş, demir. Videomuza çok hızlı bir giriş yaptık. Like etmeyi unutmayın bu arada. Odun geldi. Hemen like atın, abone olun. Bu videomuzun serisi izlense de izlenmese de devam edecek. Çünkü bu seri 25 bölümden ulaşacak. 25 bölümde nereye kadar gidersek artık. Kömür, kömür. Bilmediğim şeyler, kömür. Aha. Ne çıktı? Bu sürü ok verdiğine göre mutlaka yayda olacaktır. Şöyle bakalım hatta. Akşam da oldu. Ama biz hazırlıklıyız. Hop parkur. Bakayım. 2 tane vermiş. Neden boyalı? Ana sen buraya mı düştün? Hop. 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 Öldün. Hop. Nice. Şöyle yavaşça. Hadi. Ah. Şimdi tekrar kırmaya devam. Hop. Hop. İşte tamam, ya hayvan gelecek. Mutlaka ya da gelmiyor. Hop. Kazmam kırılacak artık, yeter lan. Hop. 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 Top, kömür. Taş. Altın. Ama altın için de hani artık demir kazma yap kardeş diyor.
İşte mutlaka hepsi çıkmaya çalışacak diyeceğim. Hiçbiri çıkmadı. Şu alanları da bir kere daha geliştireceğim mutlaka. Şöyle. Hatta artık şunu kırarım. Zaman geldi. Zamanın geçti senin kardeş. Şöyle. Güzel. Hatta alanı bir tık daha geliştireceğim için şuraya doğru. Şurayı da genişleteyim. Şurayı da şöyle. Ama hızlı kırmam lazım ya. Hızlı. Güzel. Hızlı. Nice. Hemen şurayı kapatmam lazım. Hadi kapanmıyor. Kapan. Ve şurayı da kapat. Ah! Hadi hızlı ol. Hepsi çıkacak. Hepsi çıkacak ya. Tavuk çıkmış. Hızlıca kapatmam lazım. Kapattım, güzel. Çıkan hayvanlar oyuna veda etti. Sen de öl. Tek atıyorum zaten. Tamamdır. Şimdi alanları bir tık daha genişledi. Değil mi? Aynen. Ama hala sıkışıyorlar. Sen gitsene oğlum şöyle. Düş lan aşağı. Hop. Ben düştüm. Neyse. Ben fırın yapmıştım. Şu kömürü at. Sen git. Sen şöyle git. Sen git. Sen git. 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 Yayım yok. Git. Demir dönüştüreceğim seni. Git. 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 Gitme. Git. Tamam. Git artık la. Şöyle bakıyorum. Zaten acıkmıyoruz. Bu yüzden yemek ihtiyacı da gerek kalmıyor. Hepsine baktığım göre fırın yapmamışız. Hemen bir fırın. Şunu bir yer değiştireceğim şimdilik. Şöyle ve alta da fırınımızı yerleştirelim. Şunu şuraya girdi. Şöyle. Odun nerede? Odun. Odunlar vardı. Ha, şunları odun kömürü yapamıyor muyum? Odun kömürü nasıl yapılıyor lan?
Odun kömürü nasıl yapıyor ki? Bakayım büyük. Lan. Neyse şu anlık. Odun koyuluyor mu? Odunlar şu an kullanmıyorum. Koyuluyormuş. Birazdan alırım. Hızlı yok olacaklar ama yapacak bir şey yok şu anlık. Zaten odun sıkıntısı çekmiyoruz şu an. Şükürler olsun ki odun sıkıntısı çekmiyoruz. Şu odunları alayım. Bu odun kömürü oluyor mu? Odun kömürü olmuyor. Sıkışıyor bunlar ki. Bakayım. Bunlar şuradan oraya gidemez inşallah. Sadece şu an bunları bekliyorum. Hepsi oldu güzel. Şimdi crafting table'dan demir bir kazma. Güzel. Boom. Yavaş, çok yavaş bir şekilde in. Tamamdır. Şöyle kır bunu. Tekrar kırmaya devam. Ne oluyor? Anlamadım ki. Pıt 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 düşüyor. Allah'ım. Bu şuraya bir blok geldi. Tam düşecekmiş gibi oluyor. Hop. Bana biraz vursana trek. Vursana. Ben böyle oyunun ya. Neyse bunu kıralım. Tamam. Ve parkur. Şu an şimdi aşağı ineceğiz. Yavaş ya, değil mi artık ya?
Artık rahatlıkla inebiliyoruz. Bir de biraz demir çıksın. Toprak. Tekrar devam. Kömür güzel. Ana sandık çıktı işte. Dur kılıcımı elime alayım. Zombi. Zombiye vurmak umuduyla öldüm. Hop. Bakayım sandıktan. İki tane demir mi çıktı? Ne anladım ben bu işten? Hop. Vursana bana biraz. Canım azalsın. Vur vur vur. Vur oğlum bana vur. Canım azalsın. Ama hiç şımardın ha. Şimdi canım. Hiç neden acıkmıyorum lan? Şöyle. Kazmaya devam. Kömür. Odun çıktı. Odun da kaz. Tekrar. Ya yine mi ya? En saçma şey olabilir. Kim vurdu lan bana? Zombi vurmuş. Şunu tekrar kır. Hop parkur. Sonra tekrar kırmaya devam. Odun geldi. Evet odun geldi. Aha. Sandık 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 sandık. Koş koş. Harika bir şey verecek. Harika bir şey. Hadi. Maden ocağı. Lav kovası ve demir kazma. Ne anladım ben bu işten ya? Şu yeni şeyi de artık boşaltalım.
Artık taş makinesi yapabileceğim ama ne gerek var ki taş makinesi yapmaya? Şu anlık lav da iki tane yapmaya gerek yok. Taş makinesi yapmaya gerek yok çünkü sen git, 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 sen kal hadi. Sen git, sen git, sen git, sen git. Sen git, git, git. İsteyen yok sizi bu civarlarda. Şöyle birleştir. Allah'ım. Sen de git. Şu anlık açlık sıkıntımız yok. Demir kazma, çapa, çubuğa da gerek yok. Tamamdır. Büyüyenimiz var mı? Yok. Devam. Kazmaya devam. Yine ok verdi de yani. Ok verdi de ya yok ortalıkta. İp veriyor. 3 tane ip oldu mu lan acaba? İp yok. İp. Şu ok birleştir al. Şurada ip hem de var. Tamam. Bir tane şey yapalım o zaman. Hop. Sen geri git. Seni zaten takacağız. Sen gel. Tamamdır. Şuradaki eşyaları alayım tekrar. Oo, abi yanlış. Abim çok şey var burada ya. Neyse toprağımızı hemen şuraya çekelim. Taş aldık ama olsun. Hop. Hop. Şöyle birazcık da karpuz. Hop çapala. Karpuz. Hop çapala. İki tane karpuz yapacağım. İki tane karpuz. Güzel, şunları da topladık. Hop hop. 3 tane oldu. Ve başka koyacak yer varmış.
Bir tane şeyimiz var, bizden idareli kullanmaya çalışıyor suyumuz. Şu an sınırsız su yapamıyorum. Sınırsız su yapmak için demire ihtiyacımız var. Demir için, yani demir ne alaka derseniz kazan. Kazan içinde su şey oluyor. Ama işte kazan içinde çok şey demir istiyor. Tekrar eğer bir su çıkmazsa yapacağız. Yapacak bir şey yok. Ya hep aynısını veriyorsun ki. Anlamıyorum ya. Demir. Odun. Şey çıkıyor, heyecana yok <laughs> falan diyor da yok yani, çok çıkıyor. Şöyle toprağımızı da kıralım. Hadi şu kazmayı da artık kırılacak mutlaka. Birazcık daha kıralım. İşte bunu kırıyoruz. Kazıklarımızı almaya gidiyorum. Oğlum inek oradan nasıl kaçtı diyecektim. 2. Şunu kırayım. Hop. Hop. Sen ne bakıyorsun lan? Sen de yarışmadan elendin. Hadi yallah. Birazcık daha kıralım. Like atmayı unutmayın ha. Like atın çünkü emek var oğlum. Niye bundan çıkıyor anlamıyorum. Hadi artık. Kömür. Aha. Aç şunu. E niye açılmıyor lan bu? Bir dakika lan, niye açılmıyor? Ya şu bug yine mi oldu ya? Abi yine aynısını verdin. Ne anladım ki ben bu işten? 64 tane oldu ya da arkadaşım var diye mi yapıyorsun?
Hop. Şimdi bakın şöyle şunları koyayım şuraya. Hop hop hop. Hop. Zaten kalbimiz azalmıyor, sorun orada. Ben bu videoda bu kazmayı kıracağım. Ah sonunda ya. Bir tane de kılıç verdi. Şöyle şunu da alayım. Yine doldu ki. Ha, neden verdiğini anladım artık. Baksana oğlum. Full canavar geliyor. Gelecek yani. Mutlaka. Kır gibi kır. Seri seri kırıyorum. Bayağıdır kırdım ama çok bir şey çıkmadı. Şu eşyalarımızı tekrar bırakalım. Sen git, sen git. Abi, oğlum ne saldırıyorsun lan? Aa bak işte bunu da kırdım senin yüzünden. Neyse çapalayalım. Şurayı biz de koymaya devam. Şunlar zaten gereksiz. Şunu at. Teke patatesi birleştir at. Sen de git. Teki sandıklar. Bu John sandığı, bu da bildiğimiz sandık. Tamam, burada çok yer var. Sen git birleştir hatta. Sen de birleştir. Sen git. Sen git. Sen de git artık. Ya artık git. Git, git, git. Git, git. Kal sen lazım olursun. Şöyle. 50 tane okumuz var. Sen git. Sen de geriye gel. Yemek. Şuradan envanterimize bakalım. Okumuzu alalım. Tamamdır. Uzun bir şeyden sonra envanterimizi tekrar düzledik. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.